Kesip ucunu şanslıya şapka yaptım. <laughs> Bu neydi acaba? Bardak. Ev resmen çöp ev ya. Bu benim tişörtümün üstüne işemiş. Sonra ben... Herkese selam. Ne habersiniz? Sesim nasıl geliyor? Kötü değil mi? Hastayım. Kötü mü? Bilmiyorum. Yani iyileşme sürecindeyim şu an. Bayağı iyi gibiyim. Şöyle bir kendimce sosyal deney yaptım. <laughs> Ya mazalaydım. Dedim ki evi acaba bir hafta hiç ellemesem ne kadar dağılabilir? Vallahi gördükçe içim daralıyor. Bir de hastaydım tabii. Ev toplama falan halim de yoktu. Ama yani size göstereceğim şimdi mesela. Şuralara bakar mısınız? Yerler. Ya her yer, her yer bakın. Her yerde bir şey var. Her yerde, her yer. Bakın, bakın. Bunu gösteriyorum. Rezalet aslında baktığınızda. Ama sağ olsun şanslı kızımız. Gel şanslı selam verelim. Gel, gel, gel be. <laughs> Oh, nasıl dağıttın evi anlat Allah. Anlat evi nasıl dağıttın? Nasıl tepedeki her şeyi yere indirdin söyle. Ya bulduğunu itiyor aşağıya. <laughs> Mesela sepet. Normalde içi dolu <laughs> olan bir sepet. Şuraya koyduğum içine anahtar ıvır zıvır koyduğum bir sepet. Ama onu oraya çıkıp yere itip içindeki her şeyi dağıtıp içindeki dağıttığı şeyleri de küçük ufak tefek şey ite ite ya koltuğun altına ya onun altına ya bunun altına itmekten ev bu hale geldi. Ben de hiç ellemedim. Kendince oynadı ama artık hadi hep beraber toplayalım. Şöyle geniş açılı bir yere takmak istedim. Şu an her yeri görüyor mu? Şanslı elleme. <laughs> Şunu oynayıp duruyor. Bu sefer kamera sallanıyor. Heh. Şimdi önce elime geniş bir poşet alıp, bu geniş mi o kadar geniş şuradan. Bakayım. Yani ne kadar geniş alsam da sığmayacak gibi evdeki çöpler. Evdeki çöpleri topluyor. Şunu dün önce yeni yıl münasebetiyle şu şeyi kesip ucunu şanslıya şapka yaptım. <laughs> Yeni yıl. O da yeni yıla girmesin. O da partilemesin mi ama. Çöp. Bu benim malum 30 yaş eli. Bu yani bunları toplamadım bir aydır şanslı oynuyor falan diye ama artık yani yeter çocuğum ya. Vallahi fena oldu. Dur. Makası ne yaptın? Makas mı? Heh, burada. Her şeyi dağıtıyor. Her şeyi. Heh, koparalım. Tamam bırak artık. Yeter. Yeter, daha oynamayacaksın. Yeter.
Ay buna nasıl bunun içine girer mi? Bunu girmeyecek gibi. Şey yapayım. Keseyim de içindeki helyumlar çıksın. Azıcık kalan helyumlar da. Hı. Bayağı bir yerlerinden kesmek lazım galiba. Resmen cinayet işliyorum şu an. Hı. Al işte. O kadar para verdik. Kaçtı bu? İki balon 150 lira mıydı? Neydi? Bitti bu yani. Heh. Bu. Sonra. Bu neydi acaba? Bardak. Ev resmen çöp ev ya. Battaniyenin şeysi. Bu da şirketimizin yeni yıl hediyesi. Pembe seçtim ben. Ben aldım bunları zaten de. Güzel ya, bu TV battaniyesi olarak kullanacağım. Şuradaki battaniye çok büyük, onu şey yapacağım. Bir de şurayı dağıtmak istiyorum ya. Yani normal düzenine getireceğim. Yatak gibi ya. Bana fenalık geldi. Durun göstereyim. Şu yatak gibi yapıyordum ya şurayı. Hani işte uzanıp TV izlemek falan iyi oluyordu falan diye. Yok ya, normal salon yapacağım yani, fenalık geldi. Bu yıkanacak şimdi önce. <laughs> Bu ne? Ya her şeyi şanslı. Şunun üzerinde falan şekerlik vardı. Buzdolabının üzerinde. Oralara çıkmayı falan öğrenmiş. Ben geçen hafta Uludağ'dayken evde kendine yeni çıkılacak yerler keşfetmiş. Oradakileri falan indirmiş aşağıya, yere dökülmüş falan şekerler falan. Hiç ellemedim yani, diyorum ya bir haftadır ellemedim diye. Bunu gidelim çöp şeysine atalım. Çöp değil. Yıkama sepeti. Yani çamaşır falan o kadar çok birikti ki. Bu ne ilaç? Böyle kalan ilaçları ne yapıyorsunuz? Ben bunları çıkartıyorum. Çiçeklere vitamin oluyormuş. Saksıların dibine falan atıyor. Şu <laughs> sepetin içindekileri toplayayım. Ne var bunun içinde? Tırnak makası var. Islak mendiller var bir sürü. İlaçlar falan var. Ay hangi birini toplayacağım? Bu ne fotoğraf? <laughs> Annemin fotoğrafı. Dur. Bak bu çiçeği niye deviriyorsun? Bu çiçek burada dursun, tamam mı? Ay keyifli keyifli de yatıyor ya, keyifli keyifli. Keyifli keyifli. Her yeri dağıttım, topladım. Şuraya bak. Ojenin ne işi var burada? Maske. Ay bunu <laughs> iyice karıştı. İyice her şey birbirine girdi. Bunlar çöp. Ay. Kız bu ne?
Şansı bu cam. Dur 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 dur. Dur, bu neyin camı? Ay iyi ki çıplak ayakla basmadım ha. Ayağıma kesin girmişti. Ne bu? Ampulün camı mı? Ay evet ya. Bu ampulü falan nereden buldun sen? Ben anlamıyorum ki. Evde arasam ben bulamam yani gerçekten. Çok fena. Çocuğumu var derdim. <laughs> Şuradaki çöpleri de alayım. Atalım. Evet. Şimdi evde o kadar çok şöyle tekli ıslak mendil var ki. Her gittiğim kafeden oradan buradan almış atmışım. Bu sepetin içine duruyordu işte onlar da. Çocuk sağ olsun dağıtmış. Maske. Şuraya koyalım. Ay. Bu da yeni yıl kutusu ya. Bunu ne yaparım ki acaba? Bunun içine ne konur? Göstereyim mi? Bunun içinden işte yeni yıl paketi aldık dedim ya şirketteki çalışanlara. İşte bunun içinde içecekler, cips, çerez. Oh, açamıyorum. <laughs> Boş şu an tabii ki de. Ama ne bileyim, bu sanki bir işe de yarar gibi. Sağlam bir kutu çünkü bayağı. Dur bakalım bir dursun be. Belki bir işe yarar. Yaramazsa da atarız sonra. İçine bir şey konulur, sağlam yani. Şimdi bak bunu nereye koyacağım bilemiyorum mesela. Şimdi oradan aldım buraya koyacağım. Onu oradan al bunu buraya koy falan derken ev bir türlü toplanmıyor. Hep böyle yani. Oradan alıp oraya koymak da bitmiyor yani dağınıklık. Şansla. Heh. Şunları falan devirmiş ya. Bunu şuradaydı. Şuradaydı, bulmuş yani. <laughs> Dur, kalemleri de devirmişsin. Bunlar ne? Bunları çöpe atalım ya artık, şanslı değil mi? <laughs> Bu da Happy Birthday tacım. Belki yine bir Happy Birthday olan birine şu yaparız, kalsın. Bu da süt. Şurada dursun. <laughs> Poşet. Bir de şey oluyor ya. Aman onu atmayayım lazım olur. Aman bunu bilmem ne yapmayayım dursun falan diye diye de çok kalıyor. Uy, temiz çamaşırlar. Gidip koyayım. Şimdi işi orada olanları oraya atıyorum ki onları orada ayrıca toplayacağım. Orada zaten bir darma duman. Ay. Bu. Aslında böyle yaptığın zaman çabuk toplanıyor ama yapması mesele yani. Yapması mesele.
Şurada valizim var. Bu terasa çıkacak. Kapının önüne ah, koydum. Ya şanslı ya bu. Hah. Valiz, aha yüzüme nur inmiş. Kopardım. Perdeyi kopardım. Valizin fermuarına takmış çünkü perdeyi. Bak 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 bak. Tipe bak. Ay tipe bak, tipe tipe tipe. Tipe tipe tipe. Tipe bak tipe. Tip, tipsiz. Şimdi ben şuraları bir süpürüp geleyim. Süpürgeden zaten sesim duyulmayacak. Daha süpürgeyi açamadım etrafı toplamaktan. Ay kamerayı şey yapayım. Şunu diyorum ya, daha açacağım. Yani iyi güzel. Hani gelince böyle ayaklarını uzatıp TV izlemesi falan ama sevmiyorum ben ya böyle. Böyle şey seviyorum hani. Yatak odası değil sonuçta burası yani. Yatacaksan git oraya yat. O yüzden burayı normal koltuk düzenine döndüreceğim. Yani benim için rahatlıktan daha çok görünüş önemli. Yani eve geldiğim zaman şöyle bir oh ferah salon falan hissine kapılıyor olmam lazım. O yüzden burayı dağıtacağım. L olarak kullanacağım yani. Normal L yapmayı planlıyorum. Dur bakalım. Baktım yok ya öyle iyiydi falan dersem gene eski haline çeviririm. Ne olacak ki yani? Şunu toplayalım. Bu da yıkansın. Gelin bakalım yastıklar. Oş. Oş, oş, oş. O kadar çok iş var ki yani bu video kaç dakika sürer bilmiyorum. <laughs> Ya da ben kaç dakikasını çekebilirim. Bu da yıkansın. Yıkanacak falan o kadar çok şey birikti ki. Ay bir de hastaydım falan, böyle her şeyi yıkamak istiyorum o yüzden. Kim bilir bunun altından ne çıkacak şimdi. Şanslı her bulduğunu ite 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 koltuğun altına soktuğu için. Aha, <laughs> terlik. Bu gene iyi. Ana çift yönlü bant çıktı. Geçen hafta bunun altında soda buldum. Ne bileyim daha başka pil buldum. Ojeler zaten. Toka var. Bakayım başka. Bak bak. Şununla oynayıp duruyor. Bunun bir kısmı burada. Artık süpürgeyi çalıştırma zamanı.
Bildiğiniz yoruldum ya. Vallahi ama hala süpürge bitmedi yani. Dedim ki <clears throat> ay hala hastayım, görüyorsunuz değil mi? Şansının kumunu temizleyeyim de bari. Ondan sonra dedim çünkü bunu kumu temizlerken de şimdi etrafa kum falan dökülecek. Şansı bir çekil şuradan. Kameralara mı oynuyorsun sen? Şansın kumu burada. Şunun içinde. Bir ara şey yapmadı. <clears throat> Oy. <laughs> Çekil aşkım ya, çekil ya, çekil, yiyeceğim bak seni. Banyodaydı normalde kumu. Ama bir ara banyoya girmedi. Kumuna yapmadı. Yani bu saksılara falan işiyordu işte. Ne bileyim cezalandırıyordum, bir şeyler yapıyordum ama bir türlü gitmiyordu. Sonra bu böyle fırtınalı bir gün vardı, hatırlıyor musunuz? Benim komşunun hatta camları falan böyle işte karşı çatı uçup komşunun camından içeriye giriyor. Ve Allah'tan ki evde kimse yokmuş. Cam, çerçeve, perde her şey salonun orta yerinde. O günden sonra girmedi. Ben bunu sonradan fark ettim. O günden sonra olduğunu. Muhtemelen şanslı o sırada banyoda, kumunda falan da herhalde diye düşünüyorum. Çok korktuğu için girmedi. Sonra ben de bunun kumunu salona aldım. Sonra işte salona alınca gayet girmeye falan başladı. Hatta şöyle bir <laughs> hikayem var. Şanslı şimdi o günlerde sürekli bir yerlere işte çişini falan yapıyor. Görüyorum falan, kızıyorum. Sonra gene bir yere çişini yapmış. Bir yerden koku geliyor ama dur aşkım. Bir yerden koku geliyor ama şey böyle şansla. Nereye gitsem koku orada yani. Hani anlatabiliyor muyum? Bir türlü nereden geldiğini bulamadım. Sonra meğer bu benim tişörtümün üstüne işemiş. Sonra ben onu işten gelince giydim. Fark etmedim. Bir ıslaklık da var arkamda ama hiç böyle aklıma falan gelmiyor. Allah'ım, sonrasında artık dedim ki bir çözüm bulmam lazım. Yani bu çocuk böyle olmaz. Böyle salona aldım ve muhtemelen korktuğu için oraya girmedi. Buraya girmeye başladı. Sonra tekrar banyoya geçirdim. Maması da hemen şurada zaten, şu masanın altında. Sonra tekrar kumunu banyoya geçirdim. Girdi falan ama aslında benim kumu banyoya koymaktaki amacım hani kum ya, hani kokar, çiş yapıyor ya içine falan diye şey banyoya koydum ama yo, salona koyunca da kokmuyor. Hem bir de şimdi banyonun kapısını bazen kapalı unutuyorum. Çocuk bu sefer sıkışıyor falan, giremiyor içeriye. O yüzden buraya koymak. Hem şurada teras kapısı var, şu an burası koksa bile hemen zaten havalandırmak için sık sık kapıyı açtığım için kokmuyor. Zaten salonda da şey var. Hani parfüm, oda kokusu sürekli sıktığı için. O yüzden bunun burada kalmasına karar verdim. Hem benim için de rahat oldu. Çünkü şanslı önüne gelen her şeyi devirdiği için banyodaki şampuanlarım, kremlerim, diş macunumu falan sürekli yerlerden topluyordum. Çünkü tezgahın üstüne atlayıp atlayıp onları yere atıyordu.
Şimdi iyi oldu. Yatak odasını ve banyonun kapısını sürekli kapalı tutuyorum. O salonda takılıyor. En azından yatak odasını dağıtamıyor. Salon halini gördünüz yani. Öyle bayağı da temizlememişim galiba. <laughs> Kumumu da hep çiş. Baksanıza şu çiş. Kum böyle topaklanıyor. Islandığında böyle alıyorsunuz. Rahat yani, aslında kedi bakımı o kadar zor değilmiş ya. Ben hep böyle korkmuştum hani hayvan sahiplenmekten, ne bileyim onun sorumluluğundan falan. Sorumluluk olayı tabii yine hala daha çok şey yapamıyorum. Hani çalıştığım için bu meret de sürekli benden ilgi ve sevgi beklediği için çok ilgilenemiyorum. <laughs> Ama güzel bir şey ya, ne bileyim bence. Ben yaptıysam bence hepiniz yapabilir. Çünkü ben kedilere, köpeklere falan dokunamayan bir insandım. Ki şanslı dışındaki hayvanlara hala dokunamıyorum. Şanslıyı da yiyiveresim geliyor ama yani nasılsa bilmiyorum, değişik bir şey gerçekten. Alışıyorsunuz ya da bilmiyorum. Öyle yani. Şimdi şu kumu temizleyeyim de süpürgeye devam edeceğim. Bitmiyor baksanıza. Bayağı işemiş. <laughs> Salon tamamdır. Tamamdır herhalde yani. Görüyor musunuz? Ay, açamıyorum. Hazırsanız banyoya geçiyoruz. Ben hazır değilim. Teşekkürler. <laughs> Yani şöyle önce bir çamaşır atmam lazım. Şu örtü <coughs> ve nasıl öksürüyorum görüyorsunuz değil mi? Hala hastayım. Şu biraz büyük olduğu için bunu tek başına atacağım. O örtü ve bu battaniyeyi birlikte atsam bence şu an için yeter. Makineyi de doldurmak istemiyorum. Bozuktu biliyorsunuz ya. Böyle bir şey oldu, düzeldi falan. Yani bir şey oldu derken biliyorsunuz geçen hafta hani yapmaya gelmişlerdi ama bir şey yok dedi yani Mustafa abi. Bir toz şey olmuş. Kir pas ne deniyor ona ya, pas. Pas olmuş kablosu dedi, onu sildim belki o yüzdendir falan dedi. Çalışıyor yani maşallah şu an. Şuna maşallah diyeyim de. Şimdi o ikisini yıkayacağım. O yeni ama onu işte yani ben yeni olsa da yıkamadan rahat edemem. Rezillik gibi kullanacağım onu şimdi televizyon karşısında çünkü şeyi değiştirdim ya, koltuğu. Normal koltuk şeyine geçirdim ya şu anda. Yumuşatıcı. Şu var ya o kadar güzel ki. Mis gibi. Evet, ev hanımlarının dikkatine. Böyle buram buram kıyafetleriniz çamaşır yumuşatıcısı mı koksun istiyorsunuz? Bu. Gerçekten kalıcılığı mükemmel. Yani ben şu Yumoş reklamı yapmıyorum. Asla reklam değil, işbirliği değil. Ama gerçekten kokusu efso. Yani çamaşırı serdiğinizde de seriyorsanız artık herkeste kurutma makinesi var. Bir ben kaldım herhalde almayan. Serdiğinizde serdiğiniz yeri mis gibi kokutuyor. Topladığınızda giyerken mis gibi kokuyor. Hani sürekli olarak mis gibi kokuyor yani ve kokusu zaten çok güzel. Şimdi önce ay, Bu da çöp. Şu an çalıştırmayacağım ki. Ayaklarım bile terledi ya. Kafamızı şişirmesin. Çünkü önce şuraya böyle bir yıkamam lazım. Kirli sepetini çıkartıyoruz. Banyo paspaslarını şöyle tozunu kirini <laughs> çıkartıyoruz. Paçaları <laughs> sıvıyoruz. Dereye gireceğiz birazdan. Olmazsa olmaz domestosumuz burada. Bunu hemen lavaboya döküyoruz. O zaten kendi kendine temizliyor. Şimdi evet, şansı da yardıma geldi. <laughs> Alıyoruz duş başlığımızı. Ama buradan nasıl yapacağız? Buradan yapamayız. Evet. Banyo yıkama şeyim benim. Açıyorum bunu. Böyle. <laughs> Duvarlara yıkıyorum. Şansı çekil. <laughs> Ay suyu görünce nasıl kaçtı. Duvarlarda yere süzülüyor ya. Şimdi direkt yere şey yapsam. Ay ayağım üşümesin. Direkt yere yapsam salona çıkabilir falan. O yüzden duvarlardan yere süzdürerekten yıkıyorum. Ama biraz böyle değmeyen ortalarını falan da yine şuraları da yıkayalım. El kol sıvayalım tabii ki. Hemen şurada <laughs> ay düştü. Hazır sarı bez. Leş olmuş ama zaten burası için. Evet. Vallahi. Yani şöyle ufacık bir el atsanız bile yetiyor ya. Arada bir yapmak lazım. <laughs> Temizlenmesi için. Evet. Su ısındı. Şimdi ondan sonra ne yapıyorum? Ah. Alıyorum çekçeğimi. Şöyle suları yerdeki saçlarla beraber çekiyoruz. Şurada çöp kovası var. Ve oldu. İşte bu kadar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey gözünüzde büyütmüyorsunuz. Oldu da bitti maşallah. Şimdi tabii saçlar buraya geldi, birikti. Buradaki deliğe. Bunları ne yapacağız? Bunlar burada mı duracak? Tabii ki bunlar burada duramazlar. O yüzden tuvalet kağıdı rulomuzdan şöyle biraz koparıyoruz. Buradaki saçları bunu alıp buraya atıyoruz. Ve sifona basıyoruz. İşte bitti bu kadar. Elimizde alacak halimiz yoktu.
Şimdi banyo temizliğimiz de bu kadardı. Salonumuzu temizledik. Çamaşırları yıkayacağım, sereceğim ve beni bir ter bastı. Hasta olduğumdan da olabilir. Bir duşa gireceğim. Yatak odası var. Oradaki çamaşırları katlayıp toplamam lazım ama şimdi bu videoyu burada bitiriyorum. Çünkü daha fazla hasta olmak istemem. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Hoşçakalın.